Dünya havacılık tarihinde bir ilke imza atarak kısa pistli bir gemiden iniş kalkış yapan Bayraktar TB3 SİHA, geliştirme sürecinde yeni bir kilometre taşını daha geride bırakarak mühimmat entegrasyon testlerine başladı. Bayraktar TB3 SİHA, 17 Ocak Cuma günü Edirne'nin Keşan ilçesindeki Baykar Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'nden Roketsan tarafından geliştirilen 2 adet MAM-T mühimmatıyla havalandı. Atış testi icra etmek için havada seyreden Bayraktar TB3, ASELSAN tarafından geliştirilen ASELFLIR-500 elektro-optik keşif, gözetleme ve hedefleme sistemiyle gerçekleştirdiği ilk atışta belirlenen hedefi tam isabetle vurdu. Silahlanan Bayraktar TB3 SİHA belirlenen test takvimine göre geliştirme süreci kapsamında faydalı yük ve mühimmat entegrasyon testlerine devam edecek. Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirilen Bayraktar TB3 SİHA, 19 Kasım'da TCG Anadolu'nun 12 derece eğimli rampaya sahip kısa pistinden başarıyla havalanmıştı. Ege ve Akdeniz'in buluşma noktasında 46 dakikalık tarihi bir test uçuşu gerçekleştiren Bayraktar TB3, aynı kısa pistte hiçbir iniş destek ekipmanı kullanmadan başarıyla iniş yaparak dünyada bir ilki gerçekleştirmişti. Bayraktar TB3 SİHA gemi testlerine başarıyla devam ederek Çanakkale açıklarında seyreden TCG Anadolu gemisinde gerçekleşen ikinci uçuş testinde de iniş destek ekipmanı kullanmadan iki kez daha başarıyla iniş kalkış yapmıştı. Test parametrelerini başarılı bir şekilde icra eden Milli SİHA, ortalama 20.000 fit irtifada uçtuğu testi başarıyla tamamlamıştı. Bayraktar TB3 SİHA, 25 Haziran 2024'te Edirne'nin Keşan ilçesindeki Baykar Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'nde gerçekleştirilen uçuşta 36.310 fit irtifaya çıktığı yüksek irtifa sistem performans testini başarıyla tamamladı. TEİ tarafından yerli olarak geliştirilen PD-170 motoruyla havalanan Milli SİHA böylece kritik bir eşiği daha geçti. Milli havacılık tarihimizin irtifa rekoruysa 45.118 fitle Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirilen Baykar Akıncı TİHA'ya ait bulunuyor.